フフフ。 Ya her zamanki gibi yani <laughs> bu forma giyince ben çok zevk karıyorum. Ee, hem de özellikle bu şehire dönince dönünce e, çok şeyler hatırlıyorum, hatırlatıyorum. hatırlatıyorum. Ee, özledim bu şehir, bu forma özledim. Ee, o yüzden bu forma giyince çok farklı bir yatara gibi kendimi hissediyorum. Yani Trabzonlular... Ben her zaman ben her zaman Trabzonspor'um. Ee, o hiçbir zaman değişmeyecek. Çünkü e, gerçek Trabzon taraftar bizi. Ee, o yüzden bize önüme kadar bu tak bu bu format seviyorum. Bu şehri seviyorum. ve bu takım çok dek Rakiplerde tanıdıklar ama zorlandın mı? Zor nasıl Ya o var? bazen eski takım arkada, bazen bizden önceki e, abi yani onlar birlikte top oynama e, gerçekten ben çok mutluyum. E, her zaman onlar yanında olmak istiyorum, onlar top ol, e, oynamak istiyorum. E, o yüzden burada her zaman böyle bir organizasyon duyunca koşarak geliyorum.